Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Blessed Mutfağın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Biz çok sevdik bu <laughs> konsepti.
Konsept çok değişti, çok gelişti. Bir şeyler yiyoruz, takılıyoruz.
Ve artık sticksiz yiyoruz.
Evet, kaşık yap, kez de çakıştıralım.
Bugün de kaşığımız var. Geçen çatalımız vardı.
Şöyle gel.
Bugün kaşığımız var.
Yeah.
Size 2009'daymışız gibi hissettirecek bir video ile karşınızdayız.
Evet.
BİM vs A101 tatlıları.
BİM vs A101.
O zaman let's go.
Başlayalım. Evet, şimdi açılışımızda bizimle birlikte olan kadife tatlılarımız. Birisi renklendirici içermez yazıyor. Diğerinde hiçbir şey yazmıyor. Bunda renklendirici var büyük ihtimalle.
Muhtemelen ikisinde de var aslında da.
Ya bu içermez yazmış ya, ben inanıyorum.
Yani
Şimdi bunlardan hangisi kimin hocam?
Bu BİM'in tatlısı. BİM'in kadife tatlısı. Bu da A101'in kadife tatlısı. Görünüş olarak yorumlayalım önce.
duruş olarak asil duruyorlar abi, kadife sonuçta yani.
Bence BİM'inki daha şey duruyor. Daha çok ve daha düzgün duruyor. Mesela bu ezilmiş falan.
Bu biraz evet, evet. BİM daha iyi.
Bunu böyle fırlatıp atmışlar.
BİM dış görünüş olarak daha güzel duruyor.
Bir de mesela bu daha küçük bir daha 101'inki BİM'den. Porsiyon olarak da küçük abi. Bu 140 gram. Bu da 140 gram.
Bir o da 140 lira.
Tamam, aynı.
Aynı var.
<laughs> Aynı. Bunu biraz daha sıkıştırmışlar.
Onun içinde daha fazla hava var.
Ama
Evet, büyük ihtimalle.
fiyat olarak söyleyeceğim şimdi. BİM'in kadife tatlısı 19 lira 75 kuruş.
Oha, 19 liraya alabileceğimiz en iyi şey bu arada.
Evet.
A101'inki 23,5. 23,50.
Bu ama A101'de.
Evet.
Evet. Bu ne? Paketi küçük.
Daha ucuza daha cafcaflı görüneni alırım yani.
Büyük paket.
Kutu içinde
Paket içinden paket çıktı. Hocam kazan doğurdu.
şey gibi bu hani suyu suya kattı ayran yaptı gibi bir şey.
Evet, çöpü şöyle paslayalım. Çöpçümüz var, set çöpçümüz. Oo, kaşık bölmesi var.
Kaşık yiyeceğiz.
Bunun kaşık altındaki paketten çıktı BİM'inkinin. A101'inkinin kaşığına bölme yapmışlar.
Evet. Bu iyi bir şey.
O zaman ilk önce hangisinden başlamak istersiniz?
BİM diyorum ben, sen.
Ben de BİM diyorum abi.
O zaman birer kaşık.
O zaman hadi BİM'den patlatalım.
Ben
Evet, Asude aldı. Ben de aldım. Buyurun efendim. Şimdi öncelikle çok jelibon gibi kokuyor.
Koku alamıyorum ama tatlı kokuyor yani. Şeker kokuyor.
Yumuşak hafif bir tatlı.
İyi. Çok bir tadı yok bu arada.
Ben beğendim.
Şimdi bunu setin dışına yolluyoruz.
Kadife tatlısı ortaokul ve lise öğrencilerin öğlen arasında lan şekerli bir şey yiyeyim deyip BİM'e gidip satın aldığı bir şeydi eskiden. Şu an 20 liraya vardığı için ve o kadar değerli bir şey olarak görülmediği için alınmıyor. Ama
Mantıklı.
Eskiden 3 lira falandı.
zamanında o öküz gibi yenen bir şeydi böyle.
Şimdi A101'e geçiyoruz.
Aldım ben.
Hemen ben de alıyorum. Yani çok bir tadı yoktu bu arada bence.
Yani
Evet, Levent Hoca.
Ben şey bekliyordum mesela renginden dolayı kesin böğürtlen falan vardır diye düşündüm.
Yok öyle bir şey yani.
öyle bir şey yok.
Evet.
Kokonat gibi kokuyor. Evet, Hindistan cevizi.
Evet, kokonat gibi kokuyor. Evet.
Bunda daha fazla aroma var.
Pahalı olan kazandı bu arada.
Ben BİM'inkini daha çok beğendim.
Bunda daha fazla aroma var.
Evet.
Diğerinde çok bir tat yoktu. Bunun...
Ya bana bu çok şey geldi. Çok muhallebi geldi. Ama kadife tatlısının
Ha, ya da biz muhallebi seviyoruz.
Ben muhallebi severim bu arada.
şeyi budur ya. Şu kadife kektir. Bana BİM'inki daha güzel geldi. Ama 1'e 2 yine A101 kazandı.
A101 aldı bence.
A101 aldı ya.
A101.
Hani
Evet. Ya çünkü BİM'de tat, lezzet yoktu yani. Şunu da tabii eklemek lazım. Ben ilk defa kadife tatlısı denedim. Sen daha önce kadife tatlısı yemiş miydin? Ona göre biz A101'i kazandırdık.
hatırlamıyorum.
Asude sen yemiştin galiba daha önce.
Yemiştim ben.
Asude BİM diyor. Onu da aklınızda bulundurun yani.
Ben BİM diyorum.
Evet.
Gurme yorumu.
Şu an gelen şeyden çok korkuyorum.
Şimdi ben de bundan korkuyorum. Biz bunu ilk gördük, ben şey dedim. Höşmerim mi lan bu dedim. Sonra olmadığını öğrendik. Peynir helvası. Bu Keşan'danmış. Bu nereden? O öyle evden.
Yazmıyorum.
Mağazadan. Ki bu da büyük ihtimalle Keşan'dan falan değildir yani. Öyle şeylere inanmayın.
Tekirdağ.
Bu da Tekirdağ'dan.
Malkara. Tekirdağ Malkara.
O da Malkara'dan. Evet, bu şehirleri de kapıştırıyorum şu an.
<laughs> Ya ben peynir helvası hiç yemedim hayatımda.
Evet. Ben de hiç yemedim ama höşmerimi çok severim mesela.
Ben de galiba yemedim. Yani
Peynir helvası Çanakkale'nin bu arada.
Ama bunların ikisi de Çanakkale'den değil.
<laughs> Benim bu bilgi.
Hayır. Evet.
<laughs> Bu A101'in peynir tatlısı, peynir helvası. Bu da BİM'in peynir helvası.
evet.
A101'inki ile daha fazla gözüküyor. Bir öncekinde az gözüküyordu. Şimdi A101'inki daha fazla gözüküyor ama paket dizaynından bence. Bu biraz daha yuvarlak.
Evet.
Bu dikdörtgen.
Bu daha derli toplu duruyor aslında o.
Bence bunun paket tasarımı daha güzel duruyor.
Evet. Ya bunun paket tasarımı bu sarılığı çok kötü. Yani bunun bulunduğu ortamda sigara içilmiş gibi böyle aylarca.
Evet.
İkisinin de fiyatı aynı. 35 TL ikisi de.
İkisi de pahalıymış ama.
Ya ben A101 BİM fiyatlarına göre bence de pahalı.
Evet.
35 liraya bunu alacağıma
Ben 5 lira Pringles alıyordum BİM'den.
Yani hangisinden başlayalım?
bu sefer ilk önce A101'den başlayalım.
Hadi A101'den başlayalım. O çok kıvamlı.
Ya ben
Ve kokmuyor.
evet kokuyor lan.
Kokuyor mu? Kokuyor.
Tereyağı kokuyor.
Ha evet, tereyağı deyince aldım bu arada.
Hmm.
Psikolojim bozuldu.
Ben galiba bunu daha önce yedim ya. Şimdi ağzıma atınca anlayacağım da.
Harbi mi? O zaman hadi deniyoruz.
Ben bunu yedim.
Hı hı.
Güzel.
<laughs> Saçmalama.
Ben bundan yerim.
Bak.
Bak sonda bir peynir tadı geldi. Çok ufak bir hoşuma gitti. Ama ilk baştaki o şerbet çok kötü.
Abi şey gibi. Neydi bu sıcak servis ediyorlar ya onu andırıyor.
Kuymak mı?
Hayır.
Künefe.
Künefeni andırıyor.
He.
Künefenin içindeki sosu andırıyor.
Abi hayır ya, künefeye hakarettir bu
Ben
Kanka ben künefeye
arada.
bir posta daha atarım mesela.
bunu hakaret sayarım bu arada gerçekten.
Hani.
At lan bir tane. <laughs> O zaman bu kimin de A101'in.
O ayrı.
A101'i dışarı alıyoruz. Ama biz direkt tatlıyı beğenmemiş de olabiliriz. Şimdi BİM. Aynı kıvam mı?
Çok geldi ya.
Geçmiş olsun.
Aynı kıvam.
Evet, aynı kıvam, aynı sertlik.
<laughs> Maalesef aynı.
Bunda koku daha yoğun.
Ay bayılacağım şimdi.
<laughs> Nefes almadan burnunu kapat.
Ha.
Bir de espresso bırakmışım. Patates espresso. Burnunu kapat. Hayal et.
Midem bulandı.
Bunun peyniri daha yoğun. Daha hoş, daha çok hoşuma gitti. <laughs>
Ah.
Ben sevdim bu arada.
Aynen çok çok isterim. Öldürün beni. Hayır.
Bunu yemek istemiyorum.
Yapıştır gitsin. Ye ye. Sen yedin mi daha önce?
Hayır.
Hayır yok yani aldın mı o kaşık?
Aldı.
Abi ye gitsin. O kadar güzel bir şey ki.
Oo.
Yok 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 yok.
Benim direkt midem ağzıma geldi ikisinde de.
Oğlum güzel lan niye böyle yapıyorsunuz ki? Üzüldü şimdi.
Beklenti beğenmedi belki.
Abi bak peynir tadı, içindeki peynir tadı iyi. Ama öncesinde gelen bir tat var ilk attığında o iğrenç. Ve ondan sonra peynir tadı gelince de hiç mutlu olmuyorsun yani.
Kaşığımı sileceğim.
Yani çok mutluyum şu an.
Levent mesela devam ediyor, gömüyor. Levent bayağı sevdi bu.
O sadece ben
Tatlıyı beğenmedik de diyemiyorum. Çünkü bu tatlı bence sıcak yenmesi gereken bir tatlı.
E biz
Evet bu arada.
Ve çok gıdasal
soğuk dolaptan aldık geldik bunu yani. Çok GD oldu bir şey ya bu.
olarak beni tatmin etmedi açıkçası. Bunun kimyasalının daha fazla olduğunu düşünüyorum gıdada.
Hayır mesela ben şöyle bir şey söyleyeyim mi ama?
<laughs>
Şu miktarda bir peynir helvasını göm sabahtan 2 gün yemek
Ölürsün oğlum.
Ben bunun
yemezsin yani.
Ölürsün çünkü yani.
orijinalini Çanakkale'de yiyip yorumlarımı size paylaşacağım.
Hadi oraya geçiyoruz.
<laughs>
Şimdi oradan Çanakkale'ye gidiyoruz.
<laughs> Evet bunu da şimdi setin dışına alıyoruz. Hangisi sence kazandı?
Yani Bim'in daha yoğun olduğu için ve ben tatlıyı beğenmediğim için A101'inkini söyleyeceğim.
Ben de A101'inkini söyleyeceğim ama hani tadı daha az yoğun değil. A101'dekinin peynirinin tadı daha iyiydi bence. Sence abi? Şimdi Levent'ten gurme yorumu geliyor.
Evet bu arada. Abi bence A101'inki gayet iyiydi.
Bir daha verelim mi?
Tatlım. Yeter. Gayet iyi yani. A101'inkini beğendim çünkü onda şey yok hani. Diğerinde çok hafif bir şey gibi hissettirdi bana. Keçi yiyormuşum gibi hissettirdi hani.
Değil mi?
<laughs> Evet.
Keçisini az koyun bunu. Senin de herhalde o kimyasal dediğin şey keçisiydi yani.
Biraz biraz ağır olmuştu yani.
Olabilir.
Ben de A101 diyorum.
Evet peynir kadayıfı mıydı? Neydi bunun adı?
Peynir helvası.
Peynir helvasını A101 kazanıyor.
A101 3'e 0 kazandı. Helal olsun.
Evet. Şu an tatlı da A101 önde götürüyor ve şimdi ben bu
Ve kazandı.
Oo, severim.
tatlıyı bir noktada daha önce denemiş olabilirim ve hiç beğenmediğimi hatırlıyorum.
Ben de severim.
İsli bir aroması vardı değil mi? Bu o aynen.
Evet.
Fiyatları nedir hocam?
Hemen fiyatlarına bakalım. A101'inki bu arada. Görünüş olarak da bakalım.
He.
Bu da BİM'inki.
Çok benziyorlar bu arada. Çok aynı dizayn.
Bence A101'inki daha güzel duruyor bunda. Neden?
Dizayn daha iyi.
Yok, dizaynla da ilgili bir sıkıntım yok.
Hı.
Şey olarak. Kazandibi böyle yanık bir tatlı.
Evet.
<coughs> Bu yanmış durmuyor.
Evet bu hiç yanmamış. Bunun yanığı az.
Bunu sadece pürmüzle geçmişler üzerinden bunun biraz.
Buna ateş demişler böyle bu hale gelmiş. Diğerini güzelce yakmışlar ama diğeri bayağı yanık.
Bu arada bu dibi tutularak yapılan bir tatlı. Yani ekstradan yakmıyorlar üstüne.
He, direkt he.
Evet. Kazan dibi dedik de gerçekten kazanın dibindeki muhallebi bu.
Kazanın dibi ha.
O kadar yani. Bütün esprisi o.
İyi lan beğenebilirim o zaman.
Galiba, bilmiyorum.
A101'inki 21,5.
Güzel.
İyi.
BİM'inki 19,5. 2 liralık bir fark var arada.
Tamam. Yine A101 daha pahalı götürüyor.
Yine A101 daha pahalı, evet.
Evet, hadi açalım. Şimdi bu ayrı bir şekilde çıkan BİM.
Evet.
Çıkmayan A101.
Aynen.
Gerçi A101 de çıkıyor. Sen A101'e şike yapıyor.
Işık da var.
Tamam.
Kaşık da var.
Aa, kaşığı da var.
Asude BİM'den para almış olmalı.
BİM'den BİMsel almıştım.
BİM <laughs>
Ama daha deminki gerçekten çıkmıyordu.
Her yere 500 dakika.
Fark etmemiş olabilirim.
sen BİM'e çalışıyorsun. A101 kazanıyor diye yapıyorsun bunları.
Daha demin A101 övdüm.
Doğru diyorsun.
Ben ilk önce bunu denemek istiyorum çünkü bu güzel gibi gözüküyor.
Güzel olan sona kalsın felsefesi.
<laughs> Evet. <laughs> Her zaman işe yarar.
Evet. O zaman vuralım kaşıkları.
O yüzden BİM'den başlıyoruz.
Başlayın abi.
Sen de başlıyorsun.
Çok... Sen de başla.
Tamam abi, sıra sıra alacağız ya.
Sıra sıra mı alacağız?
Kıvam olarak böyle bu kadar katı olmuyor bildiğim kadarıyla.
Bu da kokmuyor.
Olmaması gerekiyor.
Benim bayağı okul kariyerimin yarısı bunu yiyerek geçti.
Yani hani
Sadece BİM'den yedim ve güzel geçiyordu.
Gurme yorumu Erce'den.
A101'den bir kere denedim ve beğenmediğimi hatırlıyorum.
Hadi bakalım.
bu şimdi yediğimiz ne? A100 mü?
Kazandibi A100 BİM.
BİM.
BİM kazandibisi.
Hadi. Beklediğim o tat yok.
Kötü değil. Asla kötü değil.
Kötü.
Kötü diyemem. Biraz yağlı bir yapı. Biraz.
Kötü diyemem. Biraz <laughs> gibi.
Bir tatlıcıdan gidip aldığın zaman ki kazandibi değil yani.
Ya o zaten değil. Bu arada kötü değil. Muhallebisi falan çok güzel ama yakılmamış bir kazandibi olduğu için muhallebi olarak güzel.
Ben bu videoda şunu fark ettim. Ben muhallebiyi o kadar da sevmiyorum.
<laughs>
Galiba.
Sen zaten çikolatalı tatlı seviyorsun.
Ben evet. Ben hep çikolata seviyorum sanırım. Ama mesela höşmerim var yani favorimde. Şerbetli tatlı da seviyorum ama bu garip.
Bu tatlı zaten.
Garip. Şimdi 101'inkini deniyoruz değil mi?
Evet, 101'inkinden deniyoruz.
Hadi bakalım. Biraz daha az alayım bunu da ölmeyeyim ya. Yeter. Bu kadar tatlı men de değiliz aslında.
Psikolojik olarak çöktük.
Bak bu biraz kokuyor. Azıcık.
Bak bunun kıvamı bir tık daha sıvımsı öbürüne göre.
Böyle sallanıyor üstün.
Hala yumuşak değil.
<laughs> Kusacak yanımda.
Ben gerçekten kusabilirim bu videoda.
Bu daha iyidir.
Allah kahretsin ya.
Bence de A101'inki daha güzel.
Ah, bence ikisi de çok kötü.
Sen galiba sevmiyorsun abi.
Evet, bunları şu uzaklaştırın benden. <laughs> Üzerlerine ben kusmadan önce. Sıfır, lanet olsun.
A101 mi BİM mi diye puanlıyoruz.
Ha. <laughs> BİM.
<laughs>
Abi A101 ya.
A101'inki çok midemi bulandırdı benim. Çok iyi olduğu için mi acaba? <laughs>
A101'inki gerçeğe daha yakın.
BİM acaba beceremediği için mi az kusma refleksi gösterdim?
Bence A101'inki daha kazandibiydi. Ama BİM'inki de güzeldi.
Evet.
Ben ikisini de beğendim. Ama A101'inki daha kazandibi.
Ben yine tad alamadım şeyden.
Ne diyorsun sen?
BİM'den mi?
BİM'den tad alamadım. İlk girdiğimiz tribe girdim yani.
Evet.
Onu bilmiyorum. Ben A101 diyorum, evet.
Ben de A101 diyorum yani. Onu demek istedim.
Ben BİM dedim. A101 bunu da aldı. A101 flawless gidiyor şu an.
A101.
BİM'i dayak manyağı yapıyor. Burada biraz işler karıştı.
Abi bir profiterol entüzyastı olarak
Bir profiterolümüz var. Bir de A101'in kendi markasından bir puding aldık.
Ama sıkıntı var işte.
Çünkü profiterolü yoktu A101'in.
Çünkü profiterol yoktu. Yani normalde yaptığı var profiterol ama yoktu. Mağazada yoktu. Bir yandan pudingle profiterol kapıştıracağız ama iki çikolatalı tatlı işi.
Bahsediyorsun.
Çikolatalarına bakacağız gibi bir muhabbet aslında.
Yani evet.
Ve bunda biraz da şey var. O profiterolün keki var ya. Şimdi bunlar aynı tatlı olmadığı için fiyat farkı olabilir tabii aralarında ama
BİM'inki 26,5.
iyi. Gayet büyük bir profiterole göre, yani şu boyuttaki bir profiterole göre iyi bir fiyat.
Profiterol. Puding de 25,75.
Bu boyuttaki bir pudinge göre de iyi. Ben mesela bunu şey düşünüyorum böyle direkt. Bunu eritip böyle pipetleyeceksin yani.
bunu böyle de pipetleyebiliyorsun bu arada. Ama biraz hani ciğerine güvenmen lazım biraz.
Ama salak oluyor yani. Evet. Ben o kadar güvenmiyorum. Şimdi başlıyoruz. Bu şeydi değil mi? Puding 101'in şey.
Evet, puding A101.
O zaman pudingden bir başlayalım. Alalım ben.
Abi puding klasik yani.
Çok sıvı bir puding bu bu arada.
Ben o yüzden dedim pipetle içebilirsin bunu diye.
Bunu evet içebilirmişiz.
Puding değil bu arada bu.
Çikolatalı süt ama çok yoğun bir çikolatalı süt.
Bu baksanıza şu sıvı yani.
<laughs> Şıp.
<laughs> Şıp yani.
Bu arada güzel.
Hmm.
Bu arada güzel.
Bundan bir tane daha alırım.
Kedi mutlu miyav.
Hmm.
Güzel.
Bu güzel.
Evet.
Kötü değil.
<laughs> Bu çok iyi.
Çok güzel yani.
Alışık olduğum bir aroma şahsen yani.
Beğendim. 5 puan.
<laughs>
Bir sezon Walking Dead seyrederken 6-7 paket yiyordum ben bundan bir oturuşta.
Sonra Walking Dead yayından kaldırıldı bu yüzden Levent'in sağlığı için.
Evet dedim.
Çok sıvıydı evet. O kıvamı biraz daha kıvamlı olabilir. Bu ne, saçmalamayın, kendinize gelin yani. Ama bu şey de olabilir. Belki biz biraz eritmiş de olabiliriz bunları.
Yok yok, bu hep böyle bunun kıvamı.
Hep mi böyle? Tamam, gurme yorumu. Evet, şimdi BİM'in profiterolü.
Profiterolün ekmeğinden de alın ama pudinginden yemeyin sadece.
Evet, ondan da bölmek önemli.
Ama pudinglerini kıyaslayacağız.
Evet.
Ha doğru, evet. Hile yapmayalım. Aynen, pudinginden alalım. Sen sonra alırsın ekmeğini.
Tamam.
Ben senin cebine, montunun cebine koyacağım pudingini. Evet.
Çok saçma olur öyle bir şey yaparsan da.
İğrenç olur bu arada. Al. Aa, bu daha sıvıymış.
Set.
Kaka.
Hmm. Dur dur, al bunu, ben yerim bunu da. <laughs> Evet.
Ben beğenmedim bu arada.
Nasıl beğenmedin?
Diğerinin çikolatası daha güzel.
Öyle profiterol sosu aşağı yukarı böyle bir şey.
Evet.
Bu randımanda giden ama bundan daha lezzetli olan bir şey.
Gerçi bak sonunda çok büyük bir acılık geldi ağzıma ama.
Ya çikolatadan.
O salak. O salak ama işte.
Gerçek bir çikolata olduğuna dair falan.
Ben beğenmedim.
Ne, bunda neyin gerçek çikolatası anasını satayım?
O bence.
Ya yürü git buradan.
20
<laughs> Bu arada ben de A101'e geri döndüm.
Ben A101'inkini daha çok beğendim.
A101'in pudingine geri döndüm. Sonunda ağzımda şu an kalan tat hiç mutlu edici değil. Ama profiterole yakışır.
Ekmeğiyle yediğin zaman o içindeki o
Evet, yakışır.
Yok yok.
muhallebi onu nötrleyecek yani.
Aynen, aynen, aynen.
Ben hiç beğenmedim diğerinkini.
O yüzden acı aslında. Ben de A101 diyorum bu noktada. Sen?
Ben A101.
Ben profiterol sevdiğim için BİM diyorum.
Bir. Ama pudingini sadece o puding kremasını.
Puding konusunda ama ben gene BİM diyeceğim ya.
Okey, nice. Okay. Sen biraz harbiden çikolata seversin. Çikolata enjoyer böyle ama kaliteli çikolata enjoyer.
Evet yani.
Evet. Ama burada da yine puan A101'e gidiyor. Biz yani BİM'i nefret ediyoruz biz BİM'den. <laughs> Şimdi yine ama bu sefer çok abarttığımız bir şey yani.
Yine muadilini bulamadığımız bir.
Burada yakın da değil. Bir tarafta Abem Kıbrıs tatlısı. Öbür tarafta da ejderha tatlısı.
Ejder tatlısı.
<laughs>
Ejder tatlısı. Abi ejder tatlısını şeyden yapıyorlar bu arada, haberiniz olsun.
Yavru ejderhalardan.
Ejderden.
Yavru ejderha kakasından yapılan bir tatlı.
Yavru ejderhaları sömürmeyi bırakın. Yavru ejderhalara özgürlük. Evet, şimdi açtık paketlerimizi ve hiç alakaları varmış gibi durmuyorlar.
Ejder tatlısı yürüyordu değil mi?
Değil zaten. Aa, bunların fiyatlarını söylemedim.
Evet, hemen fiyatlarına girişelim.
Şimdi ejder tatlısının fiyatından gerçekten ejder tatlısı olup olmadığını anlayacağız.
Sen gerçek ejder
23,5.
Gerçekten ejder tatlısı değil bu. Kimyasal bir şey.
Şey 23,5 dedikten sonra şey diyorsun, gerçekten ejder tatlısı.
<laughs> Kıbrıs tatlısı da 19,75.
<laughs> Kıbrıs be.
Oğlum bu kadar ucuza satamaz bir şeyleri ya.
Kıbrıs'ta her şey ucuz o yüzden.
Ya bu yüzden hep A101 kazanıyor büyük ihtimalle. BİM artık daha ne kadar malzemeden çalabilir.
Kanka A101'inki de ucuz da.
Gerçekten BİM'den tatlı aldığın fiyata piyasada başka hiçbir şey alamazsın. Yani içecek bile satın alamazsın bu fiyata yani.
Ya.
Ben Kıbrıs'tan başlayalım istiyorum. Çünkü ejder tatlısının daha paketini açtığında yoğun buram buram böyle bir o meyveli koku geldi.
Evet.
Evet, beni rahatsız etti.
Abi bu ne biliyor musun muhtemelen? Ekmek kadayıfı gibi bir şey bu.
Kesin bu arada. Üstündeki muhallebi mi?
Revani bence.
İşte revanenin üstüne muhallebi atmışlar.
<laughs> Sen muhallebiden nefret ediyorum
Evet.
Krem şanti de olabilir.
dediklerim.
Yok, krem şanti bu kadar
<laughs>
Hani bunun altında da büyük ihtimalle muhallebi var yani.
şey olmaz.
Hadi bakalım.
Afiyet olsun.
İyi lan.
O sanki şerbetli mi o?
Yoksa değil mi? İyi. Sardı. Kıbrıs'a giderseniz bunu denemeyi unutmayın.
Altı haşhaşlı revani.
Haşhaşlı mı?
Hı.
Yok.
Şerbetle yapmışlar.
Ekmek ya altındaki.
Ceviz de var galiba içinde.
Abi revani işte, revani öyle bir şey değil mi zaten?
Evet.
Bilmiyorum.
Aynen.
Yok.
Birebir o.
Birebir o değil.
Üstündeki de muhallebi.
Muhallebi. Ama muhallebisi ve altındaki
Revani yumuşak bir şey normalde. Bu farklı. Hafif
Hindistan cevizi.
o muhabbeti arasındaki şey çok güzel denge.
sert.
Muhallebi beni öldürmedi. Şey de beni yaşatmadı. Böyle mutluyum yani.
Haşhaşlı olması hoşuma gitti benim.
Benim de. İyi tatlı.
Ya bunu rafine bir zevke dönüştürüp ayda bir kere yiyebilirsin mesela sanki.
Dönüştürdüm şu an. Yeni rafine zevkim. Kıbrıs tatlısı.
O bilmem.
BİM'den Kıbrıs tatlısı.
Aynen. <laughs> Pardon.
Aslında gerildi bu konuya. Tamam, dönüştürmüyorum.
<laughs>
Şimdi Ejder'e dönüşelim.
Ejder'e dönelim. Ben bundan çok korkuyorum ya.
Bunu verelim. Ben de korkuyorum çünkü çok garip.
Şimdi ben bir kere ejder meyvesi yedim. 3 maaşımı verip bir tane alabildim.
Kanka jöle.
Ben de bir kere ormanda bir ejderhadan çalmıştım.
Şuna bakar mısın?
Ben onu aşırı merak ediyorum.
Çok kokuyor.
Paket paket olarak aldım, görüyor musun?
Jelibon, jelibon kokuyor bu arada.
Jöle oldu.
Dikkatimi o kadar çekti ki.
Bu arada galiba kocaman bir jelibon yapmışlar. Baksana kıvamı falan.
Kokusu falan çok kötü kanka.
Evet, evet.
Ya işte sosluyla falan aldım.
Şey gibi kokmuyor işte. Haribo gibi kokmuyor mu?
Hayır ya. Çok jelatin kokuyor.
İşte
O fiyata zaten
Galiba.
full
ejder meyvesi yiyemez.
Bunun peki şey soracağım.
jelatin zaten.
Bunun altındaki şey yine gerçekten muhallebi mi?
Hayır değil.
Ha, değil mi?
Bence
Değil
Hadi deneyelim.
muhallebi.
bence.
Let's go.
Ejder meyvesinin içeriğiyle alakalı bir şey.
Atıyorum ben bunu yere. <laughs> Kötü.
Güzel lan.
<laughs> Bu videoda Levent'le tatlı zevklerimizin hiç uyuşmadığını bak aslında ölüyor şu an. Yani
Güzel bence bu arada.
Yutamadım.
Ya bunu böyle kimyasal olarak değil de gerçek meyvelerden yapılmışını yersem muhtemelen güzel bir şey çıkar buradan.
oğlum o büyük ihtimalle benim de hoşuma gider. Zaten bunda meyveye dair hiçbir şey. Dudağım birbirine yapıştı yani şekerden. Seçimin Kıbrıs tatlısı.
Bilmiyorum. <laughs> Açık ara farklı Kıbrıs tatlısı.
Sen Ejder. Yoksa Kıbrıs mı?
Ben Kıbrıs diyorum bu arada. Ben bunu beğendim ama Kıbrıs bir tık daha böyle hani tanıdık bir aroma.
Kıbrıs tadında evet Anadolu. Anadolu'nun kumar oynamaya gittiği yer tatlısı yani böyle. <laughs>
Kıbrıs güzeldi.
<laughs>
Ben Kıbrıs'ı beğendim.
Anadolu'nun Vegas'ı.
Anadolu'nun 5 tane tarla kaybettiği yer orası.
Evet. Şimdi benim kesinlikle sevmediğim bir tatlıya
Ve fırın sütlaç.
Ben çok severim.
geçiyoruz.
Ben de çok severim ama düzgününü. İkisi de fırın sütlaç ama bunun herhangi bir fırınlığı yok.
O ocak.
Bu yanmamış.
Altı üstüne kaymış.
Ya da ters mi koymuşlar bunu gerçekten? Bir yanlışı var bu
Bu yanık.
O dökülmüş bu arada kabın içinde.
bembeyaz üstü yani.
Evet.
Evet bu salak bir şey. Iy. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Abi gerçekten dökülmüş.
Bu yanık. Ama ben bunun da güzel olduğunu düşünmüyorum.
O da dökülmüş.
Evet.
Fırın sütlaç 19,5.
Uygun.
BİM'inki
Uygun. Peki bunu bir tatlıcıdan alsak sence ne kadar olurdu?
60-70 galiba.
80 falan.
Ha.
100 falan.
İşte bu zincir marketler bizi böyle rahatlatıyor.
Ben 2025 yılında kaldığım için hala. 2025 yılında kalamam pardon.
Sen nasıl kaldın oğlum? Sen daha geleceğiz biz sana ya.
2020.
<laughs>
Ben sizi bekliyorum, ne yapayım.
A101'inki de 21,5.
Evet. İyi.
İyi.
Uygun. Yine 20 küsür liralara alabileceğimiz en iyi iki şey. Ama bence değil. Evet, şimdi paketlerimizi açtık. Ve hiç güzel bir manzarayla karşılaşmadığımızı düşünüyorum.
Moralimiz çok bozuk.
O zaman şu en kötü gözükenle başlayalım. Ya şu
Ha.
Aa!
alışı bile benim midemi çok kaldırdı şu an.
Sıvı o ya.
Ya bana var bak, bunu deseydiniz ki kankalar hadi gidelim fırın sütlaç ye falan, gelmezdim sizle. Yani ki ne yerseniz yiyin.
Ben seni İstanbul'da bir yere götüreceğim.
Hayır.
Fırın sütlacın kralını yapıyor.
Levent ben ne anlatıyorum, sen beni dinlemiyor musun? Gelmem diyorum.
Hiç hissetmeyeceksin bile.
<laughs> Al. Al koca bir kaşık al lan.
Abi bunda alacağım tamam.
Dev bir kaşık alacaksın ondan. Heh.
Fırın sütlacın fırın sütlaç olduğuna dair beni ikna edebilecek tek bir bölgesi var bunun. Ben orayı alıyorum.
<laughs> Biraz kararmış bir köşe var böyle. <laughs> Oraya da çikolata dökmüşler değil mi?
Çakmak tutmuş birisi.
<laughs>
Yok, sağ olun, sağ olun.
İyi.
Ne?
<laughs>
Ne?
Al kanka, afiyet olsun.
Yerim bu arada, ne var ki?
Ye lan bir kaşık. Nasıl ya?
Allah kahretsin ya. <laughs> Yiyor ya.
Yorum yapamadım oldu.
<laughs> Yiyor ya.
Ya buradan arkaya geçiriyor arkadaşlar, inanmayın. Hep sırtına döktü şu an. <laughs> Duvara sürüyor.
Şunu da arkadaşlar şunu da deneyelim bitsin ne olur.
Şunu bir dışarı çıkartalım.
Ne olur şunu deneyelim bitsin.
Şimdi üstü biraz daha benzeyen bir tane var.
Daha benzeyen.
Yine lılık lılık ya.
Böyle olur bu arada kıvamı. Doğru yani.
Ya kıvama bak.
Abi içinde pirinç olması gerekmiyor mu bunların?
Evet, bunda pirinç yok bu arada galiba.
Diğerinde var mıydı ki?
Yerinde var mıydı?
Vardı.
O sıvıydı direkt.
Diğerinde vardı.
Bak.
Evet.
Yok.
Var var.
Bunda da var. Bunda yok olmuş.
Poşet. Evet.
<laughs> Emin misin?
Altıma şimdi çıkacak hepsi. Ama ben sütlaç sevmiyorum yani. Ve bunlar hani bunlar en low tier sütlaçtı yani.
Bu daha güzel.
Evet, bir şey diyeyim mi?
Sen A101'i beğendin.
<laughs>
<laughs> Allah seni kahretsin.
<laughs> Levent bundan sonra tatlı seçimlerini A101'den böyle hani.
Levent'in tatlı. Arkadaşlar gerçekten tatlı yemek istiyorsanız Levent'in beğenmediği her şeyi yiyebilirsiniz.
Hayır, alakası yok.
Yok be, beğendiği çoğu şey güzeldi bu arada. Ben de beğendim. Bu hariç.
Abi fırın sütlacı İstanbul'da bir pideci yapıyor. Gerçekten kelimenin gerçek anlamıyla
Güzel.
Orada sıcak helva yiyorsun değil mi?
orası yapıyor yani. Hani ben sıcak helvadan nefret
Hayır sütlaç.
Ben Hamsiköy sütlacı severim.
ederim yani. Fındıklı. Başka bir esprisi yok.
Hamsili mi? Ha, fındık. Hamsili zaten garip.
Beni Trabzon'da Hamsiköy denen o köye götürdüler bunu yedirmek için.
Bu düşecek bu.
Ben çok beğeniyorum.
<laughs>
Hamsiköy sütlacı, fırın sütlaç versiyonu.
Benim ağzımın içinde iğrenç bir tat kaldı ya.
Bim'inki diyorum. Daha fırın sütlaç olduğu için.
Ya benim midemi A101 daha az bulandırdı. Ben A101 diyeceğim.
Benzer.
Evet. Evet. Ama böyle demeseydim. BİM ya. BİM ya BİM.
<laughs> Ama sen dedin ya bunu kanka.
Ben video dışı dedim bunu. Sen şu an video dışı dönüp bana <laughs> benzeyen. Değerli hocam siz ne diyorsunuz? Ne olur siz demeyin.
Üstü yanık olan üstü yanık olan daha iyiydi evet. Ama pirinci azdı üstü yanık olan. Yani
Yani <laughs>
Üstü yanık olduğu için BİM'i seçiyoruz.
üstü yanık, evet. Ha, şey yapabilirdik mesela hani
Sen yutmaya devam.
<laughs> üstü yanık olanın yanık kısmını sıyırıp üstüne aktararak.
üstüne direkt hani diğer tatlıya da değil. Diğer tatlıya geçelim.
Son tatlımıza geçiyoruz.
Bunun kapışması yok.
Kapışması yok.
O ne?
Güzeldir lan.
Bu kimindi?
Bu BİM'in.
Bimin.
BİM'e yeni gelmiş. Herhalde ürünü olarak. Daha diğer olmadı. Ne?
Kampanya.
Ne diyorlar o?
Promosyon.
Doğru.
Promosyon değil de.
Deneme ürünü büyük ihtimal. Tutmazsa yapmayacaklar.
Aynen. A101 çalmamış henüz buna.
Olabilir.
Tuna'nın dediği gibi.
Evet.
<laughs>
Rekabete henüz yetişememiş A101. Buradan kendilerine sesleniyoruz. Bu adamlar tiramisu yaptı. Siz yapamadınız.
Bardak tiramisu diye geçiyor. 29,5 liralık bir fiyatı var.
NT bence.
Güzel bir tasarım.
Görüntü de güzel.
Tiramisu'yu biliyorum. Bunu yerim ama bu arada bu kadar muhallebi var mı tiramisu'da?
Var.
Bu arada bunu bizim yönetmenimiz çok güzel yapıyor.
Evet.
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 Kendisine buradan sevgiler.
Evet, hadi buna da vuralım, patlatalım.
Başlayalım.
Bu arada tiramisu ile ilgili bir şehir efsanesi duydum ben bir kere.
Kıvam iyi. Evet, neymiş abi?
Güzel kokuyor.
Abi içine çikolata likörü ya da kahve likörü kattıklarına dair.
Hayır oğlum, aslında bu kedi dili ve bir şeyle yapılıyor.
Nerede? Danilo'nun şeyinde mi?
Bir şey ile yapılıyor.
Evet.
Bunun kedi dili yok. Nova gel buraya.
Ben bunu Danilo'nun restoranında denemek istiyorum.
Dil ver.
Benim arkadaşım gitti denedi. Çok güzel yapıyor.
Evet, Danilo ile işbirliği buradan sesleniyor.
Danilo.
Yani tiramisu değil ama tiram gibi bir şey.
Tiramis.
Bu güzel.
İyi. İyi. Ben de beğendim.
Bunu BİM kazandı. <laughs>
A101 burada puan alamıyor.
Ben beğendim, güzel bu arada.
Sen ne diyorsun?
Yenebilir.
Levent ölüyor. Beğenmedi. <laughs>
Ben yenebilir olduğunu düşünüyorum
Beğendim ya.
Sen kokusunu bayağı sevdin.
sadece.
Ve şimdi son olarak
Gerçekten son ve gerçek tatlımıza geçebilir miyiz?
şu ağzımızda biriken iğrenç şu tattan kurtulmak için şöyle bir şey yaptık. Bunu ne A101'den ne BİM'den hiçbir yerden almadık. Lokma.
Lokmacıdan aldık.
Lokmacıya gittik.
<laughs> Gittik.
Bize lokma ver dedik.
Gerçekten döküyorduk. Döküyordu lokmayı.
Biz dökmüyorduk. Onlar döküyordu. Biz parasını verip aldık.
Konuşmayı unuttum.
Aslında gitti lokmacıyı dövdü. Lokma döktü sonra aldık.
Evet.
Evet. Ben bunu da kaşıkla yiyeceğim.
Ben de kaşıkla yiyeceğim abi. Ben böyle şeylere dokunamıyorum.
Şerbetle uğraşamam ya.
Sizlerin burjuvasısınız abi.
İşte bu ya.
Bu şey diyorum.
Çok rahatladım.
Gerçek bir tatlı.
Çok rahatladım şu an.
Ben çok severim. Lokma çok severim.
Bugünün sponsoru falan. <laughs>
Lokmacı Nova.
Nova lokmaları.
Lokmacı Nova.
Nova lokmalarını denemeyi unutmayınız.
Bunun da fiyatını verelim. Bu kadar bir lokma 90 lira.
Bayağı lokma.
Oha.
Evet.
Çok uygun geldi bana bu.
Güzel. Buradan lokmaya teşekkür ederim.
Bunun
Ya keşke şimdi şeker ölçüm cihazımız olsaydı da bir baksaydık abi.
Ölmüşüzdür bu arada. Evet. Evet, bu şekildeydi. Kazananımız A101 oldu. Ama genel olarak şimdi şöyle bir şey de var. Size de sorayım. Yani tatlıların hepsi kötüydü bence.
evet.
Ya
<laughs>
<laughs>
bu tatlılar abi fabrikasyon tatlı.
Ama fiyat
O yüzden
Evet.
performans
20 lira zaten.
Fiyat performans olarak yine A101.
konuşamıyorum neden?
BİM çünkü o fiyatı 20 lirayı da hak etmiyor.
Ben asla konuşamıyorum.
Sen o kadar artık diyabetten dolayı aslında yavaştan ölüyor. Biz şimdi buradan acile geçeceğiz. Acilen geçeceğiz.
İyiyim.
Buna gözün yaşardı.
<laughs> Yok, iyiyim.
Bu tatlı maceramız da bu şekildeydi. Gördüğünüz üzere tatlılar ağzımıza şu an bizim yani. Bayağı kafaları yemiş durumdayız.
evet gidip bir su içelim kendimize gelelim.
Bir sonraki ay video gelmezse bilin ki biz tatlı komasına falan girdik. Ama gelecek.
İyi ki ben ölmüşüm.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Buradan katıl abonelerimize de çok teşekkür ediyoruz. Kendileri iyi ki varlar.
Siz de üye olabilirsiniz. Blessed'in arka planında dönen çok kirli olaylar, çok pis işler ve Levent'in söylediği çok ayıp bir şey orada. Bütün içeriklerimizin çoğunun kamera arkalarını ve özel içerikleri tasarlayıp sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Desteğiniz için çok teşekkür ederiz.
Love you so much.
Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bay bay.